Aldığın simiti göstermek ister misin? Günaydın. Allah'ım. Çok uykum var. Neyse. Geçen videoda make-up tutorial istenmişti. O yüzden bu bir make-up tutorial videosudur. Bu niye böyle olmuş? Neyse arkadaşlar. Şimdi makyaj benim yüzümde çok uzun süre kalıyor yani. Çünkü yani günümün çok büyük bir kısmını dışarıda geçiriyorum. Özellikle de dersten sonra planım varsa. O yüzden en en önemli kısım cildinizi hazırlamanız. O yüzden sabah uyandığımda şu Centella toner padlerden kullanıyorum. Bu arada videoda kullandığım her şeyin markasını söyleyeceğim. En baştan söyleyeyim, hiçbir şey reklam değil. İki tanesini böyle yanağıma koyuyorum. Bir tanesini de şöyle bölüp birini çeneme, diğerini de burnuma. Böyle yaklaşık bir 10 dakika falan kalıyor bunlar. Evet, artık çıkarabiliriz. Yani cildime iyi bir şey yapıyor mu bilmiyorum. <laughs> Ama kötü bir şey yapmıyor. Ve kendimi iyi hissediyorum bunu kullandığımda. O yüzden. Evet. En son olarak da Toriden'in nemlendiricisini kullanıyorum. Benim favori nemlendiricim bu, yani muhtemelen 3. kutum. Seviyorum yani. Çok su gibi bir yapısı var. Çok hoşuma gidiyor. Bir de bir tık daha yağlı bir cildim var. O yüzden çok yoğun nemlendiriciler kullanmayı sevmiyorum. Ben şimdi cilt bakımını yaptık. Sıra bonemi açmakta. Ama dün saçımı birazcık farklı şekillendirdim. O yüzden bu bonenin altından ne çıkacak gerçekten çok korkuyorum. Neyse, açıyorum. Hazır mısın? <laughs> Durun. Bekleyin. Isana'nın yağı.
Evet, saçımı yağla açtım ve birazcık su ve saç kremi karışımını spreyimden sıktım. Şimdi bunu stratejik konumlandırmamız gerekiyor. İlk adım güneş kremi. Ben de şu Centella'nın güneş kremini kullanıyorum. Evet, sonra primer. Primer önemli. Maybelline'in şu Grippy primer'ını kullanıyorum. Başka bir primer denemedim ama bundan memnunum yani. Yüzüm ne kadar çok parlıyor. Bunun da yine birazcık oturmasını bekleyeceğim. Evet, şimdi color correcting'e geçiyoruz. Ben Flormar'ın CC kremiyle bu arada önceden color correcting yapıyordum. Şu ikisi ama dipleri geldi ve bunun yeşilini çok beğenmiyordum. Şu mor pembe olan çok güzel ama Wet n Wild'ın correcting şeyini aldım. Bunu deneyeceğim yani. Şu anlık beğendim gibi. Evet, şimdi fondöten Maybelline Fit Me kullanıyorum. 100 numara benimki. Bunun yapısı çok güzel. Yani yüzünüze hiç ağırlık yapmıyor. Fondöten gibi değil. Günlük kullanıma bayağı uygun. Ve süngerime sabitleyici spreyimden sıkacağım. Like'ın siyah kapaklısı. Çok memnunum. İnanın hayatım değişti ya. Bundan sonra hayatım değişti gerçekten. Sonra dağıtacağız. Evet, fondöteni dağıttım. Şimdi concealer. NYX Bare With Me. Aynen. Benimkinin 2 numara olması lazım. Üstünde silinmiş ama 2 numarası. Şimdi yine dağıtarken yine süngerime birazcık daha sprey sıkıp öyle dağıtacağım. Şimdi geldik allık sürmeye. Evet. Geçenlerde Beaulis'in şu ikili allıklarını almıştım. Görmüşsünüzdür. TikTok'ta bayağı patlamıştı. Arkadaşlar aşırı pigmentli. Dağıtamıyorum. Şaka yapmıyorum. Neyse ama bunu süreceğim. Ya bunu da gerçekten <laughs> nasıl süreceğim? Yani bu arada burada gözüktüğü kadar bordo bir renk değil. Pembe. Ben bunu bilerek aldım. Ama bu renk düşünerek alırsanız hayal kırıklığına uğrarsınız. Bir tık daha fuşyamsı bir pembe yani çünkü bu. Gerçekten dağıtması çok zor. Rengini ben çok beğendim. Bu renk bir allık istiyordum. Bir de şeyine alışmam lazım. Pigment oranına. Yani ya çok fazla yapıyorum ya da çok az. Krem ve likit ürünler bitti yüzüme süreceğim. Son bir kontrol. O yüzden toz ürünlere geçmeden önce setting spray sıkıyorum. Toz ürünlere geçiyorum. Allıkla <laughs> başlayacağım. Şunun toz allığını süreceğim şimdi de. Yordu ya bu allık. Bu allık beni yordu gerçekten.
Yani bu ne? Ne bu? Ne bu? Ben bunu nasıl dağıtabilirim? Gerçekten aldık körlüğü yani. Böyle bir şey olamaz. Şimdi geldik göz makyajına. Yine o bordo göz kalemli olanı yapacağım. Zaten yani ya bordo göz kalemiyle yapıyorum ya da kahverengi farla yapıyorum. O yüzden hiç fark etmiyor. Benim bordo göz kalemim Liked'ın kaç numarası? Göremiyorum, biliyor musunuz? Kaç numara olduğu nerede yazıyor? Ama gerçekten bilmiyorum. Şöyle. Morumsu bir bordo. Arkası kapağının rengi. Hiçbir fikrim yok kaç numara olduğu hakkında. Neyse, herhangi bir bordo göz kalemi, bordo far, herhangi bir şeyle olur. Bunu böyle alıyorum. Şu gözümün altına ve üstüne sürüyorum. Çok düzgün olmasına gerek yok, dağıtacağız. Bunları böyle sadece gözümün ortalarına kadar getiriyorum. Daha sonra Romand'ın bu far paleti. Bunun da numarası hakkında hiçbir fikrim yok ama 4 olması lazım. Aynen, Dusty Frog. Şuradaki en koyu rengi, kahverengi alıyorum ve az önce bordo yaptığım yerlerin üstünden geçiyorum. Daha ince bir şekilde. En son olarak böyle gözüküyor. Highlighter için beyaz bir göz kalemi. Ne olduğu fark etmez. Şöyle burnumun ucuna, buraya. Bir de göz pınarlarıma bunu süreceğim. Revolution'un şöyle bir paleti var bende. Kasa arkasında 100 liraya vermişlerdi <laughs> zamanında. Purple Please rengin adı. Şuradaki şunu alıyorum böyle fırçaya. Bu arada gerçekten güzel bir highlighter yani. Böyle highlighter'ı da şuraya kadar falan sürüyorum. Sephora'da indirim vardı. Dayanamadım. Böyle Huda pudra aldım. İlk defa bugün kullanacağım bakın. Çok heyecanlıyım. <laughs> Çok heyecanlıyım. Cherry Blossom rengini aldım ben. Pembe olanı. Baking yapmayacağım. Baking yapmıyorum genel olarak. Ama Huda aldığım için bundan sonra yapabilirim. Ama şu an baking yapmayacağım. Yani setting yapacağım direkt yüzüme. Evet, kahvaltı yapıp üstümü giyinip geldim. Kirpiklerden başlıyoruz. Kirpik kıvırıcı olarak MAC kullanıyorum. Maskara Sephora Love the Lift kullanacağım. Şimdi geldik ruj konusuna. Benim çok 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 fazla rujum var. Benim makyajın en sevdiğim adımı ve en çok kullandığım ürün rujlar çünkü. Dudak kalemi Beaulis Karamel kullanıyorum. Romand Bare Grape süreceğim 25 numara.
Evet, Bare Grape'in üstüne gloss sürdüm. Evet, giyindim. Çıkıyorum. Bugün borçlar pratik dersim var. Ondan sonra da Kadıköy'e gideceğim Nehir'le buluşmaya. Umarım gidebilirim. Bayağı yağmur var. Öyle. Hava biraz kötü olduğu için Kadıköy yerine Akasya'da buluşmaya karar verdik. Akasya'ya yürümeye çalışıyorum. Farklı hayatlar, farklı kültürler. Aynı pantolonun ikimizde bu kadar farklı <laughs> durması hakkında.
Yok ya.
Zara'daki daha farklı duruyordu bu arada. Bu yine bir tık daha benzer duruyor. Ben bu üstümdekini alabilirim ya. Pantolonu da çok beğendim. <sighs> Param bitti. Bitti. Pantolonu da kazada aldım. Sağ ol anne. Aldığın siviti göstermek ister misin?
Mutlu.
Sonunda istediğim şey bulduk.
Sabahtan beri.
Sonunda bulduk. Çok şükür.
Hem popülerim hem kültürlüyüm.
Sabah makyaj videosu çekerken tripodsuzluktan bulduğum çözüm. Yani hukuk kitapları birçok anlamda işinize yarıyor arkadaşlar. Evet, şimdi bir gratis kargom var. Geçen hafta böyle bir günlüğüne %75 indirim olan bir gün vardı. Eğer hatırlıyorsanız, <laughs> biliyorsanız. Ben de o indirimden birkaç parça bir şey aldım. Bu arada almak istediğim çoğu şeyi alamadım. Yani birkaç bir şey daha almak istiyordum. İnsanlar sepetimden çaldılar. Ben de alabildiğim şeylerle kaldım. Taft köpük. Yani dibi geldi artık. Gerçekten dibi geldi. Saçlarımı şekillendirirken bu köpüğü kullanıyorum. Sonra 20 liraya oje aldım. 2016 fiyatı yani.
Hiç kırmızı kırmızı ojem yoktu. 406 Dark Red Flormar. Sonra en sevdiğim kısma geldik. 3 tane Romand ürünüm var. Şu dudak kalemlerinden almayı çok istiyordum. Walter bağırma. Ama çok pahalı geliyor yani bana. Ben de indirimde bulmuşken aldım. Bunlar da yeni formül Juicy Lasting tintleri. Bu Peeling Ando rengi. Kaç numara? 06. Kokuyor. Şöyle. Bu da Dotari Bomb 22. Bu rengini daha önce hiç kullanmadım. Bayağı kırmızı yani. Bazı insanlar bu yeni formülde küflenme sorunu yaşamış. Benimkiler şu anda sıkıntılı gözükmüyor. Bakalım zamanla bir sorun olacak mı yani. Umarım olmaz. 4 numara Fig Weeds. Bir tarafı fırça, şu arka tarafı dağıtmak için. Bir tarafı da kalem. Şöyle pembe bir rengi var. Nude'um tırak. Sevdiğim tonlar. Bakın sürdüklerimi sildikten sonra da peçeteyle böyle gözüküyor. Hatta dudağımı da sildim. Hala ruj var yani. Bayağı kalıcı. Ya vallahi reklam değil. Paranız boşa gitmesin diye söylüyorum. Bakın gerçekten <laughs> gerçekten güzel ya. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Huda pudra benden tam puan aldı. Bakın saat şu an 9:15. Ben bu makyajı sabah 7.30'da yaptım. Ne bir çizgilere dolma var, ne bir pütür pütürlük var. Ve yani yağmurda kaldım, terledim, metrobüse bindim. Başarılı ya yani. Beğenmemeyi çok isterdim. Yani o pudraya bir daha o parayı vermemeyi çok isterdim. Artık bittikçe alacağız yani galiba. Hani yapacak bir şey yok. Gerçekten beğenmemeyi çok isterdim. Biri benim için burayı toplayabilir mi? Yani ben şunların üstünde yatıp uyumak istiyorum yani gerçekten. Galiba YouTube'a attığım ilk videodaydı. Overnight yulaf tarifi vermiştim. O zamanlar yaptığım. Şimdi o tarifin güncellenmiş hali. Her sabah yediğim overnight yulaf tarifi. 3 yemek kaşığı ince öğütülmüş yulaf. 1 yemek kaşığı chia. Yemek kaşığının ucuyla kakao. 5 tane bademi iyice parçalayıp içine koyacağım.
Bu büyüklükteki bir muzun yarısı. Eser miktarda süt koyuyorum, göz kararı. 3 yemek kaşığı yoğurt. Yarım çay kaşığı bal. Dolaba koymadan bir dakika şöyle yapayım. Kıvam böyle. Evet, overnight yulafımı da hazırladığıma göre artık yatabilirim. Zaten çok yoruldum yani gerçekten. Öyle. Uyuyacağım. Yarın görüşürüz. Evet, hazırlandık, çıkarım. Birazcık kalın giyindim. Hava yağmurlu ve soğuk. Bugün ceza ve idare derslerim var. Onlara gireceğim. Abi. Artık ojeler çok çabuk soyuluyor ya. Bu ne kanka?
Bu gerçek.
Bu gerçek yani gerçekten. Afiyet olsun.
Teşekkürler arkadaşlar.
Bir de baksana ya, kalıpsal olarak gitmiş yani. Daha 3 gün oldu ben bunu süreli.
Sana iyi dayanıyor. Benim 1,5 günde öyle oluyor.
Ben
Şu an iyi duruyor ama bu ne kadar oldu?
normalde bir sürdüğüm ojeyi 1,5-2 hafta falan kullanıyorum. O yüzden bu benim için çok ekstrem bir soyulma yani. Nehir'le bir yemek yiyip geldik. Nehir beni terk etti. Ben okula geldim, ders çalışacağım. Bu kız çalışıyor.
Ben <laughs> ya yiyeceğim ya. Çok komik. Evet, sonunda çıktım. Eve gidiyorum. Çok değişik bir iklim var bugün ya. Hiç beğenmedim. Bugünden bir memnun kalamadım. Walter. Evet. Eve geldim. Bir şeyler atıştırdım ve tekrar dışarı çıkıyorum. Mustafa ile buluşacağım. Evet, saat 10.30 bir piyasa yaptık. Çay içtik ve eve geldim. Şimdi üstümü değiştirip odamı toplayacağım. Sonra da ajanda dolduracağım. Bayağıdır ajanda dolduramadım. Heyecanlıyım. Saat gece 1. Üstümü değiştirdikten sonra azıcık uyumuştum ve... Yani uyumuştum değil, azıcık uzanmıştım. Ve uyuyakalmışım. Neyse, kafamda o kadar çok tel toka var ki kafam acıyor. Bunları çıkartacağız. Evet arkadaşlar, biliyorum birazcık karman çorman bir video oldu. Çünkü iki günde arkadaşlarıma buluştum. Arkadaşlarımlayken çok video çekemiyorum. <laughs> Walter. Ama umarım izlerken keyifli vakit geçirmişsinizdir. O zaman sonraki vloglarda görüşürüz.